Rafi?
<laughs>
Ne kadar komik.
Açıyorum hadi.
Ben ama affetmem.
Emin misin?
Öyleyim. Eminim abi. Yenilirsem fotomu paylaşıyorum.
Evet.
Discord'a gelsinler, Discord'da fotomu paylaşacağım.
O zaman hemen gel lan Rafi. Hemen gel oğlum, hadi bekliyorum.
Kaybettim.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Gel gök kristal, el şantan mayo.
Yemiyor.
Canlar selamünaleyküm. Kanalın 10. videosu falan bu. Hiç istediğimiz şeyi alamıyoruz. Zaten TikTok'ta da şeylerimiz düşmüyor. Bugün şey yapalım. Zaten Dropshot da kalktı artık. Nasıl videolar çekeceğiz bilmiyorum ama ters jiroskopu deneyeceğiz bugün Rafi ile. Ters jiroskop gelmiş ya bak.
Team match, let's go.
Yandık zaten. Açtın mı ters jiroskopu? Sesim geliyor mu? Ses. Nasıl hareket edemiyorsun?
Abi açtım da ben hareket edemiyorum. Bu ne ya?
He? <laughs> Nasıl? He?
Kötü bir şey.
Nasıl vuracağız böyle? Nasıl vurdun lan?
Öleceğiz abi.
First point for the red team.
Vurdum.
Bu çok zor ya. Allah. Aa, yedi bir tane. <laughs> Rafi'ye bak Rafi'ye. <laughs>
Aa, kafayı yedim.
Lan. Eğim tutmuyor eğim.
Allah. Abi benim gözlerim yok şu an.
Reloading!
Eğim tutmuyor ki.
Aa, kör oldum. Oh, kör oldum. Vuramıyorum. Saçlarım etrafını kaybettim.
No mercy!
Eğim tutmuyor.
Ya oğlum.
Eğim. Aa, vurdum. <laughs>
Abi seni bekle vuracağım.
Nice shot!
Ya oğlum ya. Ya o
Yavaş vur.
Cover me!
dönmüyor.
<laughs> Lan.
Enemy down!
Aa.
<laughs>
Reloading!
Ay.
Abi ben yaşamıyorum şu an.
<laughs> Gülmekten oyun oynayamadım.
Ya.
Bu ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Gülmekten oynayamadım. Rafiye sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bence kapatak bunu normal atalım. Bu çok kötü bir şey.
Benim gözlerim kör oldu abi.
Tamam ben kapattım hadi.
Ben kapatam.
Killed!
Ya ben kapatamamıştım.
Cover me! Target down!
Bak.
Gel Crystal, El Shanton Mayo, Mishtat Per Mayo, Trachnata.
Yemiyor. Yemiyor.
<laughs> Gel bakayım.
Uçan kuş saldırısı. Uçan kuş saldırısı. De bakıyoruz.
Ulan tek yesene oğlum. Aha ben de tek yemedim.
Ya abi ben kör oldum ya.
Aha.
Ters kaptan sonra.
Bekle. Lelat. Ay.
Gel Crystal, El
Killing spree for the blue team!
Of.
Shanton Mayo, Mishtat
Sonra kör oldu.
O neydi lan Rafi?
Per Mayo, Trachnata.
E? Yine tek yemedim. Gel oğlum.
Expired!
Ya.
Ebelik amı.
Oo, bravo seni tebrik ediyorum.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak. Hadi gel.
Nasıl yemedin? Nasıl yemiyorsun oğlum ya?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gel. Ben sana o gülmeyi göstereceğim. Ben sana o gülmeyi gösteririm oğlum, gel.
Cover me!
Abi telefon kırdırtma ama ya.
No mercy!
Telefon kırdırtma, babam dövecek.
Reloading!
Gel oğlum.
Yapma.
Hadi. Bak vurdum, tek yemedin ha. Bak.
Enemy down!
Tek yer misin artık?
Ya ama ben öldüm ya. <laughs>
Ulan mermi içinden geçiyor. Ah be, zıp zıp yapayım dedim. Bak yine tek yemedi.
Abi ama telefonu kırdırtacaksın adam.
Niye tek yemiyorsun hiç? Telefonu mu kıracaksın?
Ananı sikeyim.
Üf. Kendine bakıyor bir de. Gel.
Abi acıdı mı?
Bu PUBG Mobile nasıl bir şey yapıyor böyle ya? Bu nasıl bir drop shot ya?
Killed!
Ya ama ya.
Acımadı Rafi'cim.
No mercy!
Ay Rafi? Rafi?
Evet.
Tam quit atmalık değil miydi?
Abi beni patlat ya.
Çok iyi değil miydi?
Sana bir bak göstereceğim ya.
Cover me!
Bak göstereceğim. Gel buraya abi.
Ulan ya.
Bak var.
Göster bakayım.
Heh. Abi gel yanıma, dur yanımda bak.
Neresi?
Şimdi ayağında hem sana kill hem de bana kill gelecek bak. Bu kadar basit. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Gel. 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 <laughs>
Ne yapıyorsun? Korkutma.
Erkek sinek. Yani sana sokacak.
Sevindin mi lan Rafi? He?
Evet.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi o vuruş neydi?
Ne oldu Rafi? Değil mi?
Abi gözle vuracaktım.
Vur artık.
Blue team victory.
Ma. Ya ara be. Aa. Gel.
Ne oldu?
Ya yendim ben.
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmedi ama geçmeyecek.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.